Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
Herkese günaydın, mutlu sabahlar. Ben Doktor Özlem Aylıkcı. Bugün size kafalardaki en büyük sorulardan birini cevaplamak istiyorum. Şeffaf plaklar teller kadar etkili midir? Aynı sonucu alabilir miyim? Yıllardır dişlerinizden memnun değilsiniz, tedavi olmak istiyorsunuz ama tel görünümü kesinlikle istemediğiniz bir şey. Bu yüzden hep vazgeçtiniz, hep ertelediniz ama şimdi şeffaf plaklar çıktı karşınıza ve böyle bir alternatif olduğunu biliyorsunuz. Ama başlamaya cesaret edenler için bile içten içe bu tel kadar düzeltemez, bu nasıl olacak da böyle ince bir plak benim dişlerimi düzeltecek diye düşünce vardır. Hatta beklentileri bile daha düşüktür. Biraz düzelsin, önler sıralansın yeter. Ama ben yıllardır tecrübelerimle gördüm. Bu konuda bir sürü eğitim aldım, araştırma yaptım, hasta tedavi ettim ve teknoloji inanılmaz ilerledi. İnanılmaz sonuçlar elde edebiliyoruz. Öncelikle bize geldiğinizde nasıl sonuç elde edeceğinizi görüyorsunuz ama yeterince inanmayabilirsiniz. Arkadaşım da tedavi oldu, tel taktı. Ondan sonra böyle bir plak verdiler. Ama bu o da kullandı, bu dişleri hareket ettirmez diye düşünenler de var. Şeffaf plaklarda kullandığımız teknoloji, kullandığımız plaklar retainer plaklarıyla aynı şey değil. Burada sistem çok daha farklı, farklı teknoloji, farklı materyallerle farklı plaklar kullanıyoruz. Mekanizma aynen tel gibi dişlere kuvvet ileterek çalışıyor. Ters yönde kuvvetler iletiyor. Mesela dişleriniz 2 mm çapraşıksa biz haftada bir kez plakları değiştirerek her plakta 0,25 mm geriye iterek 10 tane plak kullanıp dişlerinizi düzeltebiliyoruz. Hep aynı plağı kullanarak tabii ki dişleriniz düzelmeyecektir. Öncelikle bu teknolojide sürekli dişinizi daha iyi bir konuma iten ve sürekli değişen plaklar, bir seri plak olduğunu bilmelisiniz. Burada önemli olan noktalardan birisi de doğru kuvveti uygulayabilecek, doğru materyali kullanan doğru bir plak seçmek, doğru bir tedavi planlaması yapacak uzman bir hekim seçmek. Eğer doğru planlama ve doğru markayla işe başlarsanız istediğiniz sonucu elde etmemeniz mümkün değil. Çünkü birçok hastamdan böyle geri dönüşler alıyorum. Kullanmaya başlamadan önce ben bu kadar sonuç beklemiyordum diyorlar. Elde ettiğimiz sonuçlar gerçekten kısa sürede büyüleyici. Hastalar ben düzeleceğini düşünüyordum, tel takmak istemiyordum, bir plak deneyeyim dedim. Ama gerçekten de bu kadar kısa sürede böyle düzeleceğini beklemiyordum diyorlar. Birçok hastadan bu şekilde geri dönüşler alıyorum. Yani kafanızdaki soru şeffaf plaklar tel kadar etkili midir ise evet, şeffaf plaklar tel kadar etkilidir ama doğru plağı doğru planlamayla doğru hekimle kullanırsanız. Seçtiğimiz yol burada çok önemli. Peki benim dişlerim şeffaf plakla düzelir mi? Her vakaya uygun mu diye düşünebilirsiniz. Yine burada aynı nokta devreye giriyor.
Eğer doğru planlama varsa, doğru teşhis, planlama ve uygulama varsa gerçekten her vaka tamamına yakını şeffaf plaklarla düzelebiliyor. Ben uzunca zamandır ilk çıktığından beri şeffaf plak uygulayan bir hekim olarak gördüm ki önceden yapamadığım vakaları bile gerekli çözümleri üretip uyguladığımda çözüm sağlayabiliyorum. O yüzden siz de endişe ediyorsanız şeffaf plaklar tel kadar etkili midir? Evet, etkilidir. Çekinmeyin, mutlaka güzel gülümsemeniz için ilk adımı atın. Gerisi hızla gelecektir ve sonuçlar büyüleyici olarak karşınıza çıkacaktır. Siz de eğer şeffaf plaklar benim için doğru tercih mi diyorsanız hiç vakit kaybetmeden bir uzmandan fikir alabilirsiniz. Büyük olasılıkla sizin dişleriniz de şeffaf plaklar için uygun olacaktır. Umarım bunlar kafanızdaki soru işaretlerini aydınlatabilmiştir. Sizlere mutlu günler dilerim.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.